Efendim, zamanın birinde hepimizin de bildiği Behlül Dana Hazretleri böyle kenarda bir yerde otururken sessizce tefekkür halinde, malum kendisi Allah adamı, tasavvuf aşığı, çok mübarek bir zat, Allah aşkından kendinden vazgeçmiş, dünyadan ve etraftan vazgeçmiş çok mübarek bir zat. İşte efendim o Behlül Dana Hazretleri böyle kenarda bir yerde otururken hemen onu tanıyan komşularından, arkadaşlarından bir tanesi geliyor. Heyecanlı bir şekilde yanına yaklaşıyor. Behlül, Behlül, sana müjdem var. Behlül Dana Hazretleri çok böyle önemsemiyor. Sadece şöyle bir kafasını çevirip bakıyor. Sonra tekrar önüne dönüyor. Dedik ki efendim, dünya malına önem vermez. Ehemmiyeti yok. Sıfır kadar bile bir ehemmiyeti yok onun için. Behlül Dana Hazretlerinin bu şekilde tepki vermesi üzerine gelen kişi daha da şiddetini, heyecanını arttırır. Ya Behlül, sana sesleniyorum, duymuyor musun diye. Behlül Dana Hazretleri yine ses vermez, yine sesini çıkartmaz. Adam üçüncü defa, ey Behlül, uyanık mısın, burada mısın, niye benim sesimi duyup bana cevap vermiyorsun diye tekrar üçüncü defa sorduğunda ise mecburen cevap vermek zorunda kalır ve kafasını kaldırır. Be adam, görmüyor musun burada tefekkür halindeyim, zikir halindeyim, beni niye rahatsız ediyorsun? Ya Behlül, sana müjdem var. Neymiş o müjden diye soruyor. Sana uzaktaki akrabalarından miras kaldı. Kaldıysa bana ne? Ama ya Behlül, çok fazla kaldı. Hanlar, hamamlar, paralar, ne ararsan var. Çok zengin oldun. Artık bundan sonra böyle sefil bir hayat yaşamak zorunda değilsin diyor. Tabi Behlül Dana Hazretlerinin parasızlıktan, imkansızlıktan o şekilde sefil bir hayat yaşadığını zannediyor. Bilmiyor ki onun Allah'a olan aşkından dolayı bütün her şeyden vazgeçtiğini. Behlül Dana Hazretleri cevap vermiyor. Bir müddet tefekkür ediyor, düşünüyor ve sonra hemen arkasında bulunan mezarlığa doğru dönüyor. Ve mezarlığa sesleniyor. Ey insanlar! Aranızda bana kalan mirası satın almak isteyen var mı? Tabii efendim, mezarlıktan nereden ses gelsin? Çıt yok. Kimseden ses çıkmıyor. Mübarek bir daha soruyor. Ey insanlar! Bana kalan mirası satın almak isteyen var mı? Yine çıt yok. Yine kimseden ses çıkmıyor.
Ve nihayet efendim üçüncü defa, "Ey insanlar, bana kalan bu muhteşem serveti satın almak isteyen var mı?" diye söylediği anda böyle mezarlıktan arasından böyle üstü başı kirli, böyle toz toprak olmuş, geceden orada kaldığı belli. Hatta Allahu alem şarabu leyli ve nehar, yani şarap ehli birisi kalkıyor böyle hafif dumanlı bir şekilde. "Ey Behlül, niye bağırıyorsun? Duyduk. Senin mirasını kaça satıyorsun? Söyle bana." Ve efendim Behlül Dana Hazretleri bakıyor o perperişan olan adama. "Peki," diyor, "sen kaç kuruş verirsin? Yani sen ne kadar verirsin?" O adam şöyle bir duruyor, düşünüyor, başını öne eğiyor. Yani çünkü bahsettiğimiz servet öyle dile kolay bir servet değil. Diyor ki senin diyor, ben diyor sana kalan servete diyor 2 kuruş veririm. Tamam diyor, 2 kuruşa sana sattım. Tabii bu hadiseyi, o servetin kaldığını müjdelemek için gelen adam şok içerisinde. Hemen atlıyor. Ya Behlül, sen ne yaptın? Koskoca servetini, hanlar, hamamlar, belki binlerce akçe var. Bunların hepsini 2 kuruşa şu zavallı sefil adama mı sattın? Evet, ne var bunda? Sattım. Peki ya Behlül, bunu yapmanın sebebi var. Bunu niye yaptın? Yani illaki bir sebebi var ama peki bunu niye yaptın diye kendisine soruyor. İşte Behlül Dana Hazretlerinin verdiği o ibretlik cevap efendim. Yarın yevmi kıyamette mal hesabı kızgın saçın üzerinde verilecek. Yani malın hesabı diyor kızgın saçın üzerinde verilecek. Milyonlarca lirayı tek tek şunu şuna kadar verdim, bunu bu kadar verdim diye sayıncaya kadar 2 kuruşa sattım, kurtuldum derim. Üstelik alan da akıllı değil, aklı yerinde olan birisi değil, görmüyor musunuz der. Tabi adam bu ibretlik cevap üzerine alacağını almıştır, dersini almıştır, kafasını çevirir, başını öne eğer ve oradan uzaklaşır. İşte efendim Behlül Dana Hazretlerinin dünya malına ehemmiyet verilmemesini anlatan bu kıssayı sizinle paylaştık. Şimdi efendim bir de yine dünya malına ehemmiyet vermemekle ilgili kısa bir menkıbesi daha var. Onu da anlatalım mübarek zatın. Efendim Behlül Dana Hazretleri, yani görenler meczup, yani günümüz tabirle deli derlermiş. Öyle dağda, bayırda, kırda dolaşır. Bir kaldığı ev yok, sürekli dışarılarda. Özellikle de mezarlığın etrafında, mezarlıkların işte mezarların içerisinde bulunur. Onlarla yatar kalkarmış. Allah adamı, biraz önce söylediğim gibi aşktan üftade olmuş böyle bir zat. Yine işte mezarlığın kenarında, böyle mezarlığın girişinde bir sütun var. Sütunun üzerine oturmuş. Orada böyle başını öne eğmiş, kara kara düşünüyor.
Yine bir adam geliyor. Ya Behlül, sen burada ne yapıyorsun? E oturuyorum, görmüyor musun? Ya ama senin evin soyuldu. E soyulsun, bana ne? Sen Harun Reşid'in sevdiği bir adamsın. Git söyle, o da askerlerine emretsin ve hırsızı bulsunlar. Yani sen olunca Harun Reşid çok daha kolay bulur. Olmadı çalınanların sana karşılığını verir, bedelini öder diyor. Tabi Behlül Dana Hazretleri umursamıyor. Olsun diyor, ben burada iyiyim, ben burada kalacağım. Gitmeme gerek yok diyor. Adam tekrar söyleyince ya Behlül niye gitmiyorsun? Niye hırsızın peşine düşmüyorsun? Niye adamları hırsızların üzerine salmıyorsun diye tekrar sorunca diyor. Neticede diyor onun da dönüşüp dönüp dolaşıp geleceği yer burası. Buradan başka gidecek yeri yok. O yüzden ben onu burada bekliyorum diyor. İşte efendim bu da Behlül Dana Hazretlerinin anlatmış olduğu, insanlara anlatmış olduğu, bahsetmiş olduğu menkıbelerden bir tanesi, ibretlik kıssalardan bir tanesi. Efendim Behlül Dana Hazretleri insanlara, yani bu zamana kadar işte Behlül Dana Hazretleri sohbetlerinde şöyle buyurdu, şöyle anlattı diye nasihatlerinden bahsedilmez. Hep kıssaları anlatılır. Niye? Behlül Dana Hazretlerinin de hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Behlül Dana Hazretlerinin de yoğurt yiyişi bu şekilde. İnsanlara kıssalarla, ibretlik sözlerle, ibretlik hadiselerle mesaj veren, Allah aşkını, İslamiyet'i anlatan bir zat. Efendim son olarak Behlül Dana Hazretlerinin böyle bir mezar taşıyla ilgili bir menkıbesi var. Onu da anlatalım ve bu bölümü burada noktalayalım inşallah. Efendim böyle yine bir mezarlıkta otururken tam o esnada tabii taze kazılmış bir kabir var. Belli ki birisi vefat etmiş, birisi getirilecek oraya. Efendim gerçekten de bir vakit sonra böyle omuzlarda cenaze gelir ve o açık mezarın yanına koyulur. Dualar edilir. En son işte defnedilir, telkin verilir. Tam o esnada o kişinin, defnedilecek kişinin yakını olduğu belli olan birisi gelir. Böyle yaşlı bir amca, yaşlı bir zat. Gelir, ya Behlül, sen Allah-u Teala'nın sevdiği kulusun. Bu işleri sen iyi bilirsin. Şurada mezara koyduğumuz, defnettiğimiz kişi benim oğlum. Çok genç yaşta vefat etti. Hele sen bir şey söyle de onun mezar taşına ben onu yazdırayım diye kendisinden böyle bir talepte bulunur. Efendim Behlül Dana Hazretleri şöyle bir kafasını kaldırır, adama bakar ve gülerek şunu söyler. Dün altımda olan çimenler bugün üstümde yeşerdi. Ey yolcu, bil ki şu toprak günahlardan başka şeyi örtmektedir, yaz diyor. Yani dün toprak üstündeydin, bugün toprak altındasın. Ve toprak altına gittiğin zaman orada seninle birlikte bir sevapların gelecek, iki de günahların gelecek. Başka hiç kimse yok. Ona göre yaşa diyor. Ona göre hareket et. Ona göre davran.
İşte bu ibretlik cevabı da ona veriyor ve sonra kalkıp oradan uzaklaşıyor ve o adam da Behlül Dana Hazretlerine sorduğu o sorunun aldığı cevap neticesinde dediğini yapıyor ve mezar taşına da bunu o şekilde yazdırıyor. Efendim, Behlül Dana Hazretlerinin size burada 3 tane ibretlik kıssasından bahsettik, anlattık. Bölümü kapatmadan önce kısaca Behlül Dana Hazretleri ile ilgili bilgi verelim. Ondan sonra bu bölümü burada noktalayalım. Efendim, asıl ismi Vüheyb bin Ömer Seyrafi'dir. Tabi Behlül Dana ismiyle şöhret bulmuştur. Aslan Küfelidir. Fakat Bağdat'ta yaşamıştır. Harun Reşid'in, Halife Harun Reşid'in yakın dostlarındandır. Daha doğrusu Harun Reşid onun o ilmini, o Allahu Teala'ya olan aşkını anlamış, tasavvufi manada yüksekliğini öğrenmiş, anlamış bir kişidir. Ona istifade eder, onun sözlerini dinler. Tabi yeri geldiği zaman ona aksi durumlar da olmuştur yaptığı şeyler ama genelde Harun Reşid'in Behlül Dana Hazretleri'nin sözünü ona sorar, sözlerini dinler, onun dediği şekilde hareket eder, onun sözlerinden istifade ederdi. O yüzden Harun Reşid demek Behlül Dana demek, Behlül Dana demek de Harun Reşid demek. İkisi geçmişimizde, mazimizde, yani tarihte meşhur olmuş iki büyük kişidir efendim. Efendim kendisi Bağdat'ta vefat etti. Dicle kenarında Şunuziye kabristanına defnedildi ve orada yatmaktadır. Efendim, Behlül Dana Hazretleri ile ilgili bu kısa bilgiyi de verdikten sonra bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka bölümlerde, başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere diyoruz. Sağlıcakla kalın efendim.